Bak saatlerdir dil döküyorum. Ablanla ne konuştunuz diye bile sormadım. Benim tek derdim senin beni anlaman. Bana da seni anlamam için bir fırsat vermen kızım. Bir şeyler anlatman. Ana kız, içimizde ne varsa dökelim artık. Bilmek istiyorum senin yüreğini, gözünü karartan neydi? Seni bu hale getiren neydi? Bilmek istiyorum. Bileyim de sana bir faydam dokunsun.
Bana burada boş boş anne şefkati yapma. Faydaymış. Sen beni o köşkten sürdükten sonra ne faydasından bahsediyorsun ya?
O köşk sana iyi gelmedi kızım. Hiç iyi gelmedi.
Bana iyi gelmedi, kızına iyi gelir belki.
Ceren lütfen.
Lütfen, lütfen, lütfen. Sen benim biletimi kestin anne. Senin yüzünden buradayım. Hala ne lütfeni diyorsun bana ya?
Ben sana bir fırsat verdim. Hatalarından ders alman için bir fırsat verdim.
Babaanne.
Babaanne. Babaanne ya. Allah razı olsun. Kabahatini biliyorsun. Kapıyı çalmaya cesaret edemiyorsun.
Benim bir şey bildiğim yok babaanne.
Bir şey anlamadan, dinlemeden annemin eteğine tutundum. Atam demedim. Babamın yadigarı demedim. Büyüğüme yüz çevirdim diyorsun.
Ya kurban olayım yapma ya. Ya kurbanın olayım yapma babaanne. Bak anam hiçbir şey söylemiyor. Ben sizin bu kavgalarınızdan da hiçbir şey anlamadım. Ya ben burada ne olduğumu anlamadım, kaldım böyle ya.
Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Sen tarafını seçtin ama yanlış tarafı seçtin.
Ne diyor?
En azından bir şey diyor. Bozuk atıyor işte. Sen bir şey diyor musun anne? Bu kız niye burada hapis hayatı yaşıyor söylemiyor. Hiçbir şey söylemiyorsun. Nasıl olacak?
Hayırlısıyla bebeğini doğursun, her şeyi konuşacağız. Koyacağız takkemizi önümüze. Biz o köşke geldik geleli. Bize neler oldu? Ne oldu da biz böyle olduk? Hepsini bir bir konuşacağız.
Madem benim alacağım bir ders var. O zaman hepiniz sınavdan geçeceksiniz anneciğim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Telefonun kapalı. Hiç hayra alamet değil. Karına ifade veriyorsun demek. Orada olmayı o kadar çok isterdim ki. Yakanı benden nasıl kurtardığını kendi gözlerinle görmek isterdim Cenk. Başarılar dilerim. Çünkü başaramayacaksın.
Kız, kimle konuşuyorsun sen bu saatte?
Dışarı çıkmıştım. Seni arayacaktım ben de. Kiminle konuşacağım ya? Allah Allah.
Bana olan mesafeni sorgulayacak değilim. Arka arkaya hatalar yaptım ve güvenini kaybettim. Bir günde geri kazanamayacağımı da biliyorum ama... yüzüme bakmasan bile benimle oğlumuz hakkında konuşmak zorundasın Agah. Evliliğini kabul ettin. Elini öptürdün. Kapıyı açtın. Tamam. Peki. Hayır şimdi ne olacak? Daha düne kadar yasaklı olan o kız köşkte kraliçeler gibi kendi oğlumuz kendi evinde babası yüzüne bakmadan sığıntı gibi mi yaşayacak? Bak saat kaç oldu hala gelmedi eve.
Bırak karısı düşünsün Şeniz.
Karısı düşünsün.
İyi geceler. Cenk Bey kullanabilecek durumda değildi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.